İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hiçbir kanalda görmediğiniz içi makarnalı muhteşem bir lezzet, lezzet bombası diyebilirim. Nasıl yapmışım? Hemen hep beraber tarifine göz atalım. Ben tenceremi ocağıma aldım, suyum kaynadı. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz atmıştım. Hemen üzerine bir paket kelebek makarnamı ilave ediyorum. Evet, kelebek makarna olduğunu ısrarla söylüyorum. Çünkü bu börek en güzel bu makarna ile oluyor. Gördüğünüz gibi kelebek makarnamızı attık. Hemen kapağını kapatıp kaynatmaya bırak başlasın. Makarnamız kaynarken biz böreğimizin sosunu hazırlayalım. Ben kaseme bir adet yumurtamı aldım. Üzerine yarım çay kaşığı tuzumu ilave ettikten sonra yumurtamı ve tuzunu güzelce çırpıyorum. Yumurtamı çırptıktan sonra hemen üzerine bir buçuk bardak süt ilave ediyorum. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. Ve bir, bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitre. Ve üzerine yarım çay kaşığı karabiber. Bu makarnalı böreğe karabiberli sos inanın ki muhteşem oluyor arkadaşlar. Bilmeyen varsa denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Sosumuzu da çırptıktan sonra ben makarnamı orada çıkardım, süzdüm. Hemen makarnamızı da hazırlayalım, iç harcımızı. Makarnamızı soğuttuktan sonra üzerine iki yüz gram beyaz peynir ufaladım. Sizler daha çok peynirli isterseniz daha fazla da koyabilirsiniz. Bir tutam maydanozumu ince ince doğradım. Bütün harcımızı bir kaşık yardımıyla güzelce karıştıralım. Karıştırdığım makarnamı hemen kenara alıp yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimi hemen yanıma alıyorum. Benim beş adet yufkam var. Yufkalarımı da alıyorum ve böreğimin yapımına başlıyorum. Yapım kısmından hiçbir şekilde arkadaşlar kesmiyorum. Nasıl yapmışım, nasıl kolay olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Hemen ilk yufkamızı tepsime seriyorum. Kıyılarını tepsinin dışına taşırıyoruz. Çünkü üzerine kapatmak için kıyıları dışarıda kalması gerekiyor. Hemen çırptığımız sosumuzdan üç dört kaşık kadar yufkamızın alt kısmına e, seriyoruz ve fırça yardımıyla her tarafı ıslanacak şekilde sürelim. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Hemen ilk yufkamızın üzerine ikinci yufkamızı yerleştirelim.
Ben bu böreği günlerimizde, misafirlerimizde her zaman yapıyordum. Bayağıdır yapmadım. Çocuklarım anne sen makarnalı börek yapmaz oldun diye bana bunu hatırlattılar. Ben de dedim hem yapayım çocuklarıma hem de değerli abonelerimle paylaşayım. Gerçekten çok doyurucu ve çok güzel bir börek oluyor. Hemen yine yufkamızı serdik üzerine. Sosumuzdan gezdirip fırçamızla yufkamızın her tarafının ıslanmasını sağlıyoruz ve üçüncü yufkamızı serelim. Sayfama göz atarsanız birçok börek tarifi, çörek tarifi, içli köfte, yoğurtlu mezelerimiz, turşularımız, kekimiz, böreğimiz, birçok tarifim var arkadaşlar. Faydalanmak istediğinizde videonun altındaki açıklama kısmına birebir ölçülerini yazıyorum. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Ve sizlerle paylaştığım bütün tarifleri videonun altındaki açıklama kısmına birebir ölçülerini yazıyorum. Ben üçüncü yufkamı da serdim aynı şekilde. E, her zaman aynı işlemi yapıyoruz. Sosunu sürdüm. Fırça yardımıyla yufkamızın her yerine gelecek şekilde sosumuzu sürüyoruz. Üçüncü yufkamızın üzerine makarnamızı alıyoruz. Makarnamızı yufkamızın üstüne aldıktan sonra bir kaşık yardımıyla her tarafının eşit olacak şekilde bir güzelce yerleştirelim. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, hangi il? Ben merak ediyorum bazen hangi illere ulaşabiliyorum. Nerelerden izlediğinizi bana yazabilir misiniz acaba? Yazanlara şimdiden teşekkür ediyorum. Makarnamızı yerleştirdikten sonra birkaç kaşık e, sosundan makarnamızın üzerine de ilave ettikten sonra hemen dördüncü yufkamızı seriyorum. Sevmediğim, denemediğim veya e, beğenmediğim hiçbir tarifi sizlerle paylaşmıyorum değerli takipçilerim. Bana güvenerek böreğinizi yapabilirsiniz. Ben böreğimi bitirdim. Son yufkama geldim. Yine aynı şekilde eşit bir şekilde yufkamızı güzelce düzeltiyoruz. Kalan sosumuzu yine böreğimizin üstüne gezdirelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç kesmedim. Dakikalar içinde böreğimi pişirdim. Tepsiden aşağı sarkıttığımız kısımları hemen böreğimizin üzerine kapatalım. Bu böreği yapıp akşamdan yapıp buzdolabında bekletirseniz daha da güzel olacak arkadaşlar. Ben çok bekletmeden hemen fırına süreceğim işim olduğu için. Hemen böreğimizin üzerinin sosu için bir adet yumurta, bir fiske tuz, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Bu, bu sos da böreğimizin üzeri için olacak. Hemen böreğimizi alıp dilimlere bölelim. Ee, ben böreğimi keserken, dilimlere bölerken fırınımı yüz seksen derece alt üst fanlı ayarı açtım. Böreğimizin dilimlemesini bitirip sosunu sürdükten sonra hemen fırına vereceğim. Dediğim gibi ben çok bekletme şansım yoktu bugün. Ama sizler akşamdan yapıp da dinlendirirseniz inanın ki böreğiniz yalancı su böreği tadında olacaktır. Çok güzel yumuşak bir börek oluyor arkadaşlar. İnşallah denersiniz. Ben dilimlemesini bitirip sosunu da sürdükten sonra böreğimi hemen fırına vereceğim. Dilimlemesini bitirdim. Sosunu da kaşık yardımıyla her tarafına döktükten sonra fırçayla kuru yer kalmayacak şekilde her tarafına sosumuzu sürmeye gayret ediyoruz. Sosumuzu sürer sürmez hemen fırına veriyorum. Ve benim böreğim fırından çıktı. İlk sıcağının geçmesi için on dakika kadar dinlendirelim. Böreğimizi dinlendirdik. Gördüğünüz gibi hemen sizlere iç dokusunu göstereyim. Siz böreğimin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.